Bonbon tatlısı yapacağız. İlk başta bisküvileri toz haline getireceğiz.
Bak onun şu kenarında kolay bir açma yeri var.
Arkadaşlar. Ay görmedim.
Bak bakalım. Evet, bugünkü pastamızı tatlı yapıyoruz. Rüzgar yapmak istedi. Rüzgarla tatlı yapacağız.
Kaç tane koyacağız?
Hepsini.
Hepsini. Şimdi, şimdi bisküvilerimizi bitirdik. Şimdi bunları blenderdan geçireceğiz. Böyle takılıyor değil mi?
Evet, bastır iyice. Bunu da böyle taktık.
Şimdi bunu takacağız.
Takabilecek misin? Oraya değil.
Şöyle değil.
Şuraya. Bir saniye, bir saniye. Evet, bas şimdi düğmesine.
Hangisi?
Fark etmez. Biraz daha. Evet, bisküvilerimiz un haline geldi.
Geldi mi? Yeterli mi?
Evet, yeter. Şimdi açalım. Öyle değil, şöyle.
Bunu bana koyuyoruz.
Ama önce içindeki bıçağı çıkar dikkatlice. Ver bana. Tamam.
Şimdi döküyorum.
Dök bakalım.
Ay, yere döktüm.
Tamam, bir şey olmaz. Evet, şimdi içine bak bu pudra şekeri, bir bardak pudra şekerini koyuyorsun.
Şimdi ne koyuyoruz?
Koydun mu?
Şimdi
Orada yarım çay bardağı süt var.
ay,
Evet, onu koyuyorsun. Evet, şimdi buraya kakaomuzu koyacağız. Orada dört yemek kaşığı kakao var. Evet, sen şimdi onları bekle bir. Burada
onu dökeceğiz.
bir paket margarin var. Bunu erittik, soğuttuk. Ben dökeyim.
Sen dök.
Evet.
Şimdi blenderdan mı geçireceğiz?
Hayır, artık şunu da alayım şuradan. Hı. Artık elinle karıştıracaksın.
Elimle. Tamam. Çok sıcak.
Değildir.
Çok sıcak.
<laughs> Da çok sıcak. Tamam, ben halledeceğim. Bekle şimdi. Şimdi bir paket bisküvi az geldi. Böyle cıvık oldu. O yüzden yarım paket daha bisküvi koyup ben hazırladım.
Karıştıracağız.
Rüzgar için karıştıracağız. Evet.
Güzel yok. Damsız almıyoruz.
Evet, şimdi karıştırdık. Dur, onu karıştırmıyoruz. Şimdi bunları elinde yuvarlak yapacaksın. Ben şimdi sana tabak çıkarayım.
Küçük mü olacak, büyük mü?
Bakayım. Bakayım az boyutuna ne kadar aldın?
Bu kadar, biraz daha alayım.
Birazcık daha alabilirsin. Dur, yardım edeyim. Evet. Şimdi bu normalde Hindistan cevizine koyuluyor ama siz Hindistan cevizi yemediğiniz için biz normal cevize bak karıştıracaksın. Evet.
Yeterli bu kadar.
Tamam, hadi kenara tabağa koy. Hira'dan daha iyi yapıyorsun bence. Evet, şimdi hepsini hazırladık. Şimdi Rüzgar'cığım senin bu tatlılarını güzel görünüyorlar. iki saat dolapta dinlendireceğiz. Sonra servis tabağına alacağız, tamam?
Tamam. İki saat bekledik. Şimdi ben süslemek istiyorum.
Evet. Sunum için Rüzgar süslüyor, babasına hazırlıyor tabağımızı.
Şöyle. Evet, şuradan çok güzel.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Böyle. Tamam, bu kadar yeterli. Bu da alacak zaten. Çok güzel olacak.
Çay kaşığı vereyim sana, birazcık bence orayı düzelt.
Tamam, düzelteyim. Çok güzel olacak bence.
Hı, dağılıyor zaten, evet.
Güzel bir kalp yaptım.
Evet, aferin sana.